Biz kazanacağız. Onu bildikleri için de şimdi Mutlak Butlan'la uğraşıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu tekrar Mutlak Butlan olup gelecekmiş. Her akşam A Haber Mutluluk kanalı başta olmak üzere Kemal Bey'i anlatıyorlar. C H P'deki karışıklığı anlatıyorlar. Bakın, hepinizin hafızasını tazelemek için söylüyorum. Bunlar Kemal Bey'i sever mi? Bunlar C H P'yi sever mi? Montaj kaset yapan bunlar değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu gelirse bebek katilini serbest bırakacak diyen bunlar değil mi? Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacak diyen bunlar değil mi? Kandil'le Kemal Kılıçdaroğlu'nu görüştürüp Recep Tayyip Erdoğan montaj olsa da öyle ya da böyle bunlar Kandil'le beraber diyen değil mi? Bunlar her gün iki bin yirmi üç seçimlerinde masanın altında, masanın arkasında H D P var, P K K var diyerek bize P K K'lı suçlaması yapmadılar mı? Biz o gün de dedik ki, Kemal Bey de duysun bunu, o gün de dedik, bugün de dedik ki C H P'nin arkasında, altılı masanın arkasında biri var. Kim? Sarı saçlı, mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk var. Şimdi aynı, aynı gruplar çıkmışlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyorlar. Kemal Bey gelirse C H P düzelecekmiş. Gürsel Tekin diyor ki cenazeyi kaldırmaya geldim diyor. Senden daha büyük cenaze mi var ya? Senden daha büyük cenaze mi var? Tekrar soruyorum. Bir solcu, bir devrimci ve en önemlisi bir insan oradaki gencecik çocukların, kızların, yaşlıların biber gazı sıkılmasına, contlanmasına yüreği nasıl müsaade eder ve bu adam C H P'li olabilir mi? Olsa olsa sarayın yancısı, sarayın çaycısı olur bundan. İşte bu sebeple Cumhuriyet Halk Partisi halkın umudu olmuştur. Sorunları çözecek tek parti haline gelmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde Türkiye İttifakı olarak İyi Partili, Zafer Partili, M H P'li, A K P'li oy veren kim olursa olsun hep birlikte olmalıyız. Beraber olmalıyız. Beraber olmak zorundayız. Ben kırk beş yıl ülkücü hareketin içerisinde siyaset yaptım. Genç yaşta hapiste yattım. Ama Bekir Pakdemirli denen bir Tarım Bakanı fındık üreticisinin hakkını yediği için tepki gösterdim. Dedim ki sen fındık üreticisinin bakanı mısın, tekelci sermayenin bakanı mısın dedim diye beni M H P'den attılar. İyi ki attılar, Allah razı olsun.
Şimdi aynı mücadelemi devam ettiriyorum. Emekli için, gençler için, çocuklar için, haksızlığa karşı durmak için, fındık üreticisinin hakkını savunmak için ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden iki bin yirmi üçte milletvekili seçildim. Bu aldığım oyları helal ettirebilmek için gece gündüz çalışıyorum, mücadele ediyorum. Ve Sayın Özgür Özel'in dediği gibi bedeli ne olursa olsun mücadeleye devam edeceğiz. Saray diyor ki Ekrem İmamoğlu'nu orada bırakın. Saray diyor ki mitingleri durdurun. Emin olun kayyum gelirse mitingler duracak. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarına kimse konuşmayacak. Ama Allah'a yemin olsun ki Özgür Özel başta olmak üzere biz Ekrem İmamoğlu'nu ve tutsakları savunmaya devam edeceğiz. Mitinglerimizi yapmaya devam edeceğiz. Cop da yesek, biber gazı da yesek o tutsakları yolda bırakmayacağız. Yoldaşını yolda bırakanlar kahpedir, namussuzdur. İnşallah bu mücadeleyi hep birlikte başaracağız. Saray her yerde dinliyor bizi. Hele beni çok dinliyor. Çok da kızıyor. Çok da kızıyor. Tutuklanmamı istiyor. Ama bilmiyor ki o Recep abiye söyleyeyim. Beni tutuklasan da zindandan güvercinle haber gönderir, yine seni uyutmam. Ben on dört yaşında dört yıl hapis yattım ki altmış yaşında yatsam ne yazar? Ama bakın görün de sıra size gelmesin. Dün bir müptezel diyor ki, müptezel, şerefsiz diyor ki, Kemalizmi yıkı, yıkacaksınız. Kemalizm yıkıldığında diyor, evlatlarıma vasiyet ettim, Kemalizmin mezarına işeyeceksiniz. Ulan şerefsiz, ulan namussuz, senin evlatların da dahil olmak üzere alayınız gelse Mustafa Kemal'e de yetişemezsiniz, laf edemezsiniz. Ama biz iktidar olduğumuzda senin mezarına kargaları sıçıracağız Allah'ın izniyle. İşte böylesine yoldan çıktılar. Kızlarımız var. Son günlerde moda oldu. Teşhircilik yapıyor diye saldırıyorlar. Türkiye'yi Afganistan gibi yapmak istiyorlar. Teşhircilik. Gencecik kızlarımıza saldırıyorlar. yirmi sekiz Şubat'ta ben başörtü yasağına karşı mücadele eden bir M H P il başkanıydım.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda üniversitede Kenan Evren'in başörtü yasağına karşı mücadele verdim. Şimdi aynı başörtü yasağından mağdur olduğunu söyleyenler çocuklarımızın kılık kıyafetleriyle uğraşıyorlar. Sanatçıların sahnede teşhircilik yaptığını söylüyorlar. Hayırdır oğlum, ahlak polisi mi oldunuz lan? Cehennem zebanisi misiniz de önünüze gelene odunla kafasına vuruyorsunuz? Türkiye laiktir, Türkiye demokrattır. Herkes istediği gibi giyinme hakkına sahiptir. Başörtülü de başımız üstünde, serbest dolaşan da başımız üstünde. Ama dedim ya, bunlar eğer bu yolda devam ederlerse ne diyecekler? Ne demişti Erdoğan? Taliban'la benim aramda fikir ayrılığı yok demişti. Ülkeyi Taliban gibi yapacak. Yoksa bunların dindarlığı dindarlık mı ya? Müslüman kul hakkı yer mi? Müslüman hırsızlık yapar mı? Müslüman kardeşine zulmeder mi? Müslüman komşusu aç iken tok yatar mı? Ama bunlara bakın. Ne diyor Recep Tayyip Erdoğan? Manda yoğurdu kestane balı yiyin diyor. Yanına da hurma koyun, çok güzel oluyor diyor. Hadi alın manda yoğurdunu. Kestane balının kilosu bin beş yüz lira, hadi alın. Ama adam kafa buluyor bizimle. Kafa buluyor. İşte bunların zihniyetine karşı bu Akyazı'da yaktığınız ateş inşallah Türkiye'de iktidarımıza vesile olur diyor. Ve hep birlikte saraya seslenelim. Hep sloganlar atılıyor da benim çok sevdiğim bir sloganı gelin hep birlikte atalım. Erdoğan istifa!
Erdoğan
istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Ve hep birlikte Silivri'deki tutsaklara, Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere bütün yol arkadaşlarımıza canlarını rahat etsinler, moralleri bozulmasın diyerek hep birlikte haykırıyoruz. Kurtuluş yok! Ya hep beraber! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! İnşallah birlikte kurtulacağız. Silivri'ye selam olsun. Tutsaklara selam olsun. Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Özgür Özel'e ve bütün Cumhuriyet Halk Partilere, bütün muhaliflere selam olsun. En kısa zamanda özgürlüğe kavuşacağız. Demokrasi gelecek, barış gelecek, adalet gelecek, A K P gidecek, halka hesap verecek. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve P K K'nın kurucu önderi diyerek katil Apo'yu kutsayanlara Akyazı'dan haykırıyoruz. Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.